Bir İnsan grubu kurucusu ve sözcüsü olarak konferansın açılış konuşmasını yapan Acar Ünlü, içinde bulunduğumuz Ekim ayının meme kanserine dikkat çekmek için farkındalık ayı olduğunu belirterek bu nedenle seminer düzenlediklerini belirtti.
İçinde bulunduğumuz ay meme kanseri farkındalık ayı ve biz de bu konuya dikkat çekmek amacıyla bir seminer düzenleme, düzenledik. Biz derken bu semineri Marmaris'te sosyal sorumluluk projeleri üreten bir insan grubu olarak bu seminerleri düzenliyoruz.
Ünlü, Marmaris'te sosyal sorumluluk üreten bir insan grubu olarak bu seminerleri düzenlediklerini ifade ederek bir insan grubu sosyal sorumluluğu kendi içerisinde hissederek, sosyal çalışma ve projeler üreterek Marmaris'te insanlarımıza faydalı olabilmek için oluşturduğumuz bir gruptur diye konuştu.
Bir insan grubu sosyal sorumluluğu kendi içinde hissedip de sosyal sorumluluk adına, sosyal çalışma adına, Marmaris'e bir şeyler katma adına, Marmaris'in insanlarına bir şeyler katma adına bir araya gelerek projeler ürettiğimiz ve bunları yapmaya çalıştığımız bir grubumuz. Ve yine sosyal sorumluluk adına Marmaris'te meme kanseriyle ilgili içinde bulunduğumuz ayın farkındalığına binaen bir çalışma yapmayı uygun gördük. Evet, bildiğiniz gibi kanser adının çoğumuz tarafından telaffuz edilmeye bile korkulduğu, adı ürkütücü olan, hani kötü hastalık diye hep tabir ettiğimiz bir hastalık. Sanki diğer hastalıklar iyiymiş gibi ama böyle bir özelliği var, böyle bir durumu var bu hastalığın. Ve hepimize de biraz soğuk, biraz, biraz uzak gelen bir şey ama bu bir gerçek. Bunun farkında olmak önemli olan. Bir şeyin farkında olduğumuzda ancak bununla ilgili bir çalışma yapabiliyoruz, bununla ilgili bir söylem veya eylem üretebiliyoruz.
Konuşmanın ardından Acar Ünlü, psikiyatrist Doktor Hüsnü Kurtuluş, beslenme ve diyet uzmanı Esra Tüfekçi, kanseri yenmeyi başaran Meltem Özşener'e ve seminere katkılarından dolayı otel yetkilisine birer plaket verdi. Plaketlerin verilmesinin ardından beslenme ve diyet uzmanı Esra Tüfekçi, yeterli ve dengeli beslenme adına katılımcılara sinevizyon eşliğinde bilgi verdi. Psikiyatrist Doktor Hüsnü Kurtuluş da gerçekten kaçmamak, gerçeğin farkında olmakla ilgili bilgilendirmelerde bulundu.
Bugün farkındalığı anlattık. Farkındalık, bireyin kendi farkındalığına erişmesi ve bunun için hangi araçları kullanacağı konusunda bilgi verdim, paylaştım. Farkındalık her alanda olan bir şey ama haftası itibariyle meme kanseri bu haftanın konusu. Önemli bir şey. Kadınların bedenini, beden sağlıklarının farkında olmaları, bunun için gerekli farkındalığı geliştirdikten sonra araştırmaların yapılmaları, mesela fark ettikleri bir kitle varsa ya da herhangi bir değişiklik varsa bedenlerindeki değişiklikleri fark etmeleri, bunun için çeşitli arayışlar içerisine girebilirler, muayene olabilirler, tedavi olabilirler.
E, bu meme ile ilgili bunu söyleyebilirim. Çok önemli bir konu. Çünkü erken teşhis edildiğinde e, çok iyi tedavi edilebilen bir hastalık meme kanseri. E, bir örneği de oldu zaten. Burada bir arkadaşımız sunum yaptı. E, son derece iyi bir şekilde şifa bulmuş, sağaltılmış bir arkadaşımız. O yüzden farkındalık çok önemli bir şey meme kanseri adına.